Herkese merhabalar. Bu videomuzda yüz dolarla nasıl yatırım yapılır? Kısaca ben on altı on yedi yaşına geri dönebilsem, elime yüz dolar para geçmiş olsa nasıl bir yol izlerdim? Bununla alakalı konuşuyor olacağım. Hazırsak başlayalım. Şimdi ilk olarak tabii yatırım dediğimiz zaman aklımıza hep işte borsa, işte altın, gümüş, kriptolar veya hisse senetleri geliyor. Tabii ki de bu güzel bir yatırım ama burada belki birazcık klişe olacak ama kendi yatırım olayının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha öncesinde belli başlı tecrübeleri yaşamadan önce işte on sekiz yaşındaykenki düşüncem, elime yüz dolar geçtiği zaman bunu nasıl katlayabilirim? Hani bu yüz doları nasıl on bin dolar, belki yüz bin dolar yapabilirim? Ama atladığım bir nokta vardı o zaman. Onu sonradan tabii öğrenmiş oldum. O yüz doların yönetimini öğrenmeden, yüz doları kontrol etmeden elime on bin dolar geçse bile o on bin dolar yüzde doksan dokuz ihtimalle kısa süre sonra zaten elimden gidecektir. O yüzden elinde bu para varken bir bak bakalım, birazcık dur. Hemen illaki o parayı bir şekilde katlamaya çalışmana gerek yok. Bekleyebilirsin belli bir süre. Yani illa ben bu parayı işte kriptoya atayım, işte meme coinlerden parayı vurayım mantığıyla değil de evet elimde belli bir miktar para var, opsiyonlarım şunlar ve bu şekilde hareket edebilirim diye aslında kendine ufak bir plan hazırladıktan sonra harekete geçersen senin için çok daha fazla faydası olacaktır. Benim birebir deneyimleyip memnun kalmış olduğum yatırımlardan bir tanesi yeni bir dil öğrenmek. Tabii bunların en başında İngilizce geliyor. Burada belli bir seviyeye ulaşıp yani bu İngilizce ile iş yapabilmek aslında globale de açılmamı sağladı ve burada tabii kazanç fırsatları da çok çok daha fazla artıyor. Uzun vadede yapmış olduğum yatırımlardan ve çok memnun kalmış olduğum yatırımlardan bir tanesi İngilizce diyebilirim. Bunun yanında tabii ki işte belli aralıklarla spora gitmek. Çünkü gerçekten fiziksel olarak dinçsen zihinsel olarak da dinç oluyorsun. Çalışma anlamında da benim uygulamış olduğum yöntemlerden bir tanesi, mesela uzun süre bilgisayar başında kaldıysam yorgun hissediyorsun. Fiziksel bir, bir şey yapmamışsın ama yorgunsun. O yüzden hemen kısa bir antrenman yapıp, bu yarım saat bir saatlik bile olabilir. Geri döndüğümde çok daha fazla aslında o an kendimi aktif hissediyorum. Ve bu durumda fiziksel olarak hareket etmenin önemini vurguluyor. O yüzden kısaca kendi yatırım çok önemli. Benim işte birebir yapmış olduğum dil öğrenmek ve spora gitmek olarak örnek verebilirim sana kendi yatırım konusunda. Şimdi ikinci kısımda bahsetmek istediğim konu ise bir kursa yatırım. Tabii burada kurs dediğimizde yani şu anda piyasada birçok kurs satanlar var ve işte kimisiyle alakalı birçok şikayet dönüyor dışarıda biliyorum. Ama benim bahsetmek istediğim mesela bir kursa binlerce dolar harca değil. Udemy platformu var. Yine linkini açıklama kısmına koyarım, oradan bakarsın. Mesela bu platformda ücretsiz birçok kurs var veya ücretliler de var. Sen aslında ücretsiz kursları izledikten sonra belki de kafana yatan orada ücretli bir kurs da olabilir. Genellikle fiyatı işte iki yüz üç yüz T L, beş yüz veya bin T L arasında değişebiliyor veya duruma göre daha pahalı kurslar da var. Bu platform üzerinden olabilir veya farklı bir platformda ufak maliyet gerektiren kurslara yatırım yapabilirsin ve sonrasında da bu kursu aslında düzenli bir şekilde takip ettikten sonra en büyük kendine yapacak olduğun yatırım bence bu konuda olacaktır. İşte artık alacağın kursta kendi ilgi alanına göre. Dil öğrenme konusunda da birçok farklı kurs var. Bu konuda da bir aksiyon alabilirsin. O yüzden bir kursa yatırım yapmak bence şu anda ben geriye dönsem o yüz dolarla yapacak olduğum yatırımlardan bir tanesi olurdu kesinlikle. Evet, bir sonraki kısım ise portfolyonu oluşturmaya başlamak. Çünkü ister istemez mesela şu anda belki on altı on yedi yaşındasın ve ilerleyen zamanlarda internet üzerinden kazanç elde etmek istiyorsun. Hatta belki globale açılmak istiyorsun. Bu konuda tabii ki belli bir yerden başlayacaksın. Şirketlerle çalışacaksın ve portfolyon oluşacak. Ama buna ek olarak senin bir web sitenin olması, LinkedIn hesabının daha güzel gözükmesi veya sosyal medya platformlarında işte tasarım anlamında mesela diyelim ki işte profil fotoğrafın olur, kapak fotoğrafın olur. Bunların tasarımı eğer güzel belli bir kalite ifade ediyorsa sen yeni işler alırken de tabii ki sana iş veren kişi veya çalışmak istediğin kişi buralara bakacaktır. Bunun sonucunda da seninle çalışıp çalışmamaya karar verme etkenlerinden bir tanesi olacak. O yüzden bir web sitesi oluşturmaya yatırım yapabilirsin. Bir blog siten olabilir veya kendine aslında bir portfolyon konusunda eğer o an bir portfolyon varsa bu konuda bir video çekebilirsin ki yeni işler alma konusunda bu durum sana yardımcı olsun. Ben bunun birebir faydasını gördüm. Çünkü şu anda bakıyoruz mesela adam C V'sine bile önem vermiyor. C V'sini belki beş dakikada hazırlamış. Bu şekilde işlere başvuruyor. Diyor ki ben bin tane yere başvurdum. Hiçbiri de dönüş yapmadı. Yani dönüş yapmamaları normal çünkü orada bir rekabet var. Sen o adamlara orada farklı olarak ne verebilirsin? Eğer senin bir web siten varsa bu seni öne çıkaracaktır. Veya kendini tanıttığın iki üç dakikalık video olabilir. Bu şekilde belki de kısa bir videon varsa bunun da sana çok faydası olacaktır. Bu tarz şeyler aslında seni öne geçiriyor ve bu durumda aslında belki çok konuşulmuyor ama o yüz dolarla yapacak olduğun yatırımlardan bir tanesi olabilir kesinlikle. Bunlar dışında tabii ki bahsetmiş olduğumuz diğer opsiyonlar. Bu paramı işte buraya yatırayım, şunu alayım, o artsın şeklinde yapabileceğin yatırımlar. İşte bu altın, gümüş olabilir, hisse senetleri veya kripto. Şimdi bu konuda tabii ki ben çok düşünmüyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında kimsenin işte altına yatırayım, iki üç yıl bekleyeyim. Bazı durumlarda tamam bu üç veya altı ay arasında da olabilir ama altının getirisi belli. Biraz daha stabil bir getiri sağlıyor sana ve çok da risk içermiyor. Ama bana soracak olursan bu riski aslında o genç yaşlarda alman lazım. O yüzden diyelim ki eline yüz dolar para geçti. Yani bu çok büyük bir miktarda bir para da değil. Yani bir işe de yatırman zor olabilir. Hani portfolyonu oluşturabilirsin az önce bahsettiğim gibi. Bu yüz dolarla biraz daha fazla risk alıp kriptoya girebilirsin. Hisse senetlerinde de çok güzel aslında fırsatlar mevcut. O alanı da değerlendirebilirsin ama burada elimizde olan para yüz dolar. Yani çok bir hani işte birini oraya atalım, ikisini oraya atalım opsiyonumuz yok. O yüzden kripto paraları ben tavsiye ederim. Bu durumda tabii ki risk alabilirsin. Bazı meme coinler var. dört farklı meme coin'i alabilirsin. Bu arada hangi coinleri alacağını düşünüyorsan, bilmiyorsan açıklama kısmında Telegram kanalım var. Orada ara ara aslında coinler hakkında bilgilendirme yapıyorum ve neyi alıp satabilirsin. Bunlarla alakalı da paylaşımlar oluyor orada. Orayı kontrol edebilirsin. Yani kripto paralar da aslında bu yüz dolar ile yatırım yapabileceğin fırsatlardan bir tanesi diyebiliriz. Tabi bu dediğim gibi biraz da sana kalıyor. Yani sen ne kadar fazla risk almak istiyorsun ve diyelim ki bu ay yüz dolar koydun. Gelecek ay belki bir yüz dolar daha koyacaksın. Yani sen bir yıl boyunca bu şekilde stabil gitmeyi de planlıyor olabilirsin. O zaman işte altın mı almak istiyorsun? Belki ben senin stratejin işte üç beş yıl biriktireceğim. Hiç dokunmayacağım. Riski de çok olmasını istiyorum. O zaman git altın al. Ama yüz dolar var işte sonra ekleyebilirim. Biraz daha fazla risk almak istiyorum. Bu para işte belki üç beş ayda veya bir ayda bin iki bin dolara çıksın istiyorum. O zaman ne yapacaksın? Kripto paralarda risk alıp meme coinlere girebilirsin veya daha farklı yeni çıkan projeler oluyor, onlara girebilirsin. Dediğim gibi ben bunların paylaşımlarını da Telegram kanalımda yapıyorum. Oraya da katılabilirsin diyelim. Evet, bu videoda kısaca yüz dolar ile nasıl yatırım yapabilirsin, ne tarz fırsatlar şu anda mevcut ve ben geriye dönebilsem bu yüz doları nasıl değerlendirebilirdim? Bunlardan bahsetmiş oldum. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.